Evet, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Merhabalar, iyisinizdir umarım. Bugün sizlerle birlikte C D Projekt Red'in yeni ve cici oyunu olan on Aralık iki bin yirmi tarihinde piyasaya sunulan Cyberpunk iki bin yetmiş yedi hakkında konuşacağız. Oyunun Steam fiyatı iki yüz altmış T L, PlayStation fiyatı dört yüz altmış, Xbox Store fiyatı dört yüz altmış sekiz T L. Oyun Steam, PlayStation ve Xbox gibi platformların yanı sıra tabii ki de Stadia, GeForce Now gibi streaming uygulamalarına da çıkıyor. Oyunda kullanılabilen on sekiz farklı dil var. Türkçe, İngilizce, Fransızca, İtalyanca, Almanca, Kastilya İspanyolcası, Arapça, Çekçe, Macarca, Japonca, Korece, Lehçe, Brezilya Portekizcesi, Rusça, basitleştirilmiş Çince, Latin Amerika İspanyolcası, Tayca ve geleneksel Çin, geleneksel Çince. Oyunun içerisinde bildiğimiz gibi Keanu Reeves yer alıyor ve Xbox konferansında yaşanan an sebebiyle bir fanın Keanu Reeves'e nefes kesicisi demesi sebebiyle oyunun içerisinde de nefes kesici başarımı veya PlayStation'dan oynuyorsanız kupası bulunuyor diyebiliriz. Oyunu ilk defa yedi yıl önce GameSpot kanalında yayınlanan bir teaser trailer'da gördük. Oyunun sistem, sistem minimum ve önerilen sistem gereksinimlerine bakacak olursak altmış dört bit Windows yedi veya dokuz, DirectX on iki, Intel Core i beş üç bin yedi yüz, üç bin beş yüz yetmiş K. Evet, oyunun minimum sistem gereksinimlerini sayıyorum. Onu söylemeyi unuttum. DirectX on iki, i beş üç bin beş yüz yetmiş K, A M D F X sekiz bin üç yüz on işlemci, sekiz gigabayt RAM, GeForce G T X yedi yüz seksen üç gigabayt ekran kartı ya da A M D Radeon R X dört yüz yetmiş ekran kartı, kartı ve yetmiş gigabayt depolama. Tabii ki de minimumda hard disk de karşılayabiliyor bunu ama C D Projekt Red S S D öneriyor. Önerilen de Windows on altmış dört bit DirectX on iki Intel Core i yedi dört bin yedi yüz doksan ya da A M D Ryzen üç üç bin iki yüz G, on iki gigabayt RAM, GeForce G T X bin altmış altı gigabayt ya da A M D Radeon R dokuz, R dokuz dedim diye takılmayın bu arada, R dokuz Fury ekran kartı ve yirmi yetmiş gigabayt S S D depolama. Oyunun PlayStation dört kutulu versiyonunun sızdırılmasına göre oyunun kutulu içeriğinde şunlar yer alacak. iki adet C D, Red Dead Redemption'daki gibi bir adet data disk, bir adet play disk, oyunun dünyası hakkında bilgi veren bir kitapçık, oyunun haritası, kartpostallar ve stickerlar oyunun kutulu versiyonun içinde yer alacak. Oyunun açık dünyası hakkında size birkaç bilgi vermek adına Night City'ye birazcık açıklık getirelim. Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin ana mekanı olan Night City, teknolojinin vatandaşların yaşamları üzerinde onarılmaz bir etki bıraktığı kalabalık ve her zaman yoğun bir metropol. Yani aslında bundan bir, tabii ki de Türkiye'de teknoloji o kadar gelişmeyecek ama bundan bir kırk yıl sonrasında İstanbul'da diyebiliriz. Başından beri keşfedebilecek çok fazla yerimiz var Night City'de. İstersek ayaküstü, istersek bir motosiklette, istersek bir arabada veya bir tren üstünde olsun. Şehrin her yerinde ve birçok bölgesinde seyahat edebiliyoruz. Neon ışıklı hortlakların ortaya çıkmasına neden olan Maelstrom olarak bilinen bir çete var. Son derece güçlü silahlar kullanıyor kullanılıyorlar ve Pasifia bölgesinden dışarı çıkıyor bu çete. C D Projekt Red'in yaptığı sunumlarda gördüğümüz kadarıyla Night City'mizin altı bölgesi var. Şehir merkezi, Watson, Westbrook, Heywood, Pacifica, Santo Domingo. Şehir merkezi Night City'nin en büyük gururu olan burası şehrin kalbi ve neon kümeleri ve lüksün özü. Watson, Asya kültürlerinin eşsiz bir karışımı olan şimdi göçmenlerin yaşadığı düşmüş bir şirket devi, dar sokakların aralarında çeşitli çarşıları ve pazarları saklıyor. Yani aslında bir devlet tarafından saklanan çar-, çeşitli çarşılar ve pazarların bulunduğu, genellikle Asya kültüründen öğeler gördüğümüz bir yer. Westbrook turistlere yönelik bir Japon mahallesi, sıkı çalışmak ve sıkı oynamak isteyen zenginlerin yeri. Heywood ağırlıklı olarak Latino, Latin bölgesi mahallelerinden birinde yaşamak, başarılı bir şekilde sosyal merdivenleri tırmanmayı başardığınızı gösteren bir yer. Bu, bu, burada altta yatan bir çete sorunu olan daha büyük bir banliyö konut bölgesi olduğunu da belirtelim. Pacifica Spektrumun diğer ucunda burası çete faaliyetlerinden dolayı terk edilen ve istila edilen şehrin en te-, tehlikeli kısmı. Zaten Maelstrom çetesi, çetesi de buradan çıkıyor. Santo Domingo sayısız güç santrali ve endüstriyel fabrikalarıyla sonsuz bir modernizasyon döngüsünde sıkışmış durumda ve Night City'nin tamamı buradan güç alıyor. Yani aslında şehrin birazcık daha santrallerinin vesaire bulunduğu bir yerde diyebiliriz. Hem ekonomik hem endüstriyel hem de küçük bakımından. Oyunun grafik motoru C D Projekt Red'in kendi motoru olan Red Engine dört ile yapıldı. Oyun P C, PlayStation dört, Xbox One, PlayStation Series X ve Series S, Google Stadia ve GeForce Now üzerinden çıkacak. C D Projekt Red Cyberpunk'la birlikte şunu yapıyor, bunu yapmayan oyun şirket oyunlar da var. Mesela iki bin on sekiz yapımı geçen günlerde kanalda incelediğimiz Spider-Man oyunu yeni nesilde remastered olarak tekrar satın almanız gerekiyorken Cyberpunk'ı eski nesil aldığınızda yeni nesilde ücretsiz olarak upgrade edebiliyorsunuz. Ama durum şu ki yeni nesil konsol alacak paranız var mı? Oyunun içerisinde bir N P C olarak yer alan eski I G N sunucusu ve hatta Rooster Teeth'te de bundan önce çalışan Alanah Pearce şu anda Santa Monica Studio'da Game Writer olarak iş yapmaya başladı. Bunu niye söyledim? Belki de kendisinin ismini ilerleyen Santa Monica Studio yapımlarında God of War Ragnarok'ta büyük ihtimalle çalışmıyordur. Çünkü oyun iki bin yirmi birde çıkacak deniyor. Şu an oyunun böyle bir kısmının bitmesi gerekiyor. Belki özel bir quest serisi falan yazdırabilirler. Çünkü game writer'lara bu tarz işler de verebiliyorlar. Sadece bir quest serisi de yazdırabiliyorlar. Yani ilerleyen yıllarda kendisini gerek Santa Monica'nın çıkardığı God of War serisiyle gerek başka bir Santa Monica Studio eserinin Santa Monica Santa Monica Studio eserinin altında kendisinin imzasını, kendisinin yazarlığını görürsek aklımızda bulunsun diye almak istedim. Oyunu, oyuna başlarken üç farklı yaşam yolumuz var. Street Kid, sokak serserisi olduğumuz The Nomad, aslında birazcık daha göçmen ve motor kulübünde olduğumuz ve Corporate, siyasi ve finansal bir yol. Street Kid'de sokakta büyümüş sokak serserisi olacağız diyebiliriz. Çetelerle aramız birazcık daha iyi olacak. The Nomad'de ise dediğimiz gibi çöllerde yaşayan bir motor kulübünün üyesiyiz ve çölden şehre taşınıp Night City hakkında birazcık daha hani köyden indim şehire çok abartılı bir örnek olur mu ama yani o tarz bir oyun tarzı olup bekliyor bizi The Nomad e, Life Path'ini, yaşam yolunu seçersek. Corporate'de ise zengin bir ailemiz olacak ve bu olarak zengin bir ailenin çocuğu olacağız ve şirket savaşlarında yer alacağız. Oyunun iki tane hikayeyi anlatan çizgi romanı var. Bakabilirsiniz. Oyundan kaldırılan bazı özellik ve detaylar: metro, araba özelleştirme, daire özelleştirme, birden fazla daireye sahip olma, dairenizdeki dolaplar, duvarda asılı kalma ve koşma. Bu arada duvarda asılı kalma ve koşma olsaydı büyük ihtimalle bugün çok çok çılgın bir deneyim verebilirdi. Netflix'in iki bin yirmi iki yılında Cyberpunk evrenine geçecek olan Cyberpunk Edgerunners isimli bir animesi de geliyor. Haberiniz olsun. Belki daha şu an görmediğimiz için bir şey diyemem ama Blood of Zeus gibi hafif anime, hafif animasyon tarzı bir şey de olabilir. Oyun C D Projekt Red'in bir bundan önceki önemli eseri olan Witcher üç Wild Hunt'tan dört kat daha maliyetli. Oyun iki bin yirmi bir son, oyunun iki bin yirmi bir sonunda otuz dört milyon adet kopya satması bekleniyor. Oyunun reklamları New York Times meydanına, meydanına kadar taşındı. Zira yapılan hesaplamalara göre oyunun maliyetinin üç yüz on dört milyon dolar, yani Türk lirası ile iki virgül dört milyar T L olduğu söyleniyor. Bu da oyunun gelmiş geçmiş yapımı en maliyetli olan oyunlardan bir tanesi olduğunu gösteriyor. Oyun henüz çıkmadan Gamescom ve Gamescom ve diğer bir sürü alanda ödül aldı. Gamescom'da aldığı ödüllere bakacak olursak Gamescom iki bin yirmide en iyi P C oyunu ve en iyi rol yapma oyunu aldı. Bundan önceki yıllarda da Witcher üç gibi en çok beklenen oyun ödülünü almış olması lazım eğer yanlış hatırlamıyorsam. Bu videoda kaynak olarak kullandığım bazı siteler var. Ee, G Q Türkiye, Gamer nokta com nokta tr ve G iki yüz bir isimli sitelerden de bazı kendim bilmediğim kaynakları alıp burada sizlere sundum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.